Yakın temas içinde olma konusunda mutabık kaldı. Mısır'daki askeri darbe ve sonrasındaki gelişmeler Neler Oluyor programında ele alındı. T R T Haber Kanal Koordinatörü Ahmet Böke'nin sorularını cevaplayan uzmanlar ülkedeki süreci değerlendirdi.
Dün Mısır'da yaşanan darbeyle Cumhurbaşkanlığı görevinden indirilen Muhammed Mursi, Mısır tarihinde demokratik ve şeffaf seçimler sonrasında göreve gelen ilk sivil cumhurbaşkanıydı.
Neler Oluyor Özel bu kez Mısır özel yayını ile ekranlardaydı.
seksen yıllık çiğneli bir siyasi hareketin temsilcisi aynı zamanda.
Türkiye'nin önde gelen uzmanları ülkeyi darbeye götüren süreci konuştu.
Mübarek'i deviren, e, diktatörlüğü bitiren Tahrir, darbeyi alkışlayan Tahrir. Bu nasıl bir çelişki?
Darbe üzerinde iç dinamikler kadar dış dinamikler de dikkat çekiciydi.
Evet.
Amerika'da e, think tanklardan birisinde çalışan bir uzmanla iki üç ay önce paylaşmıştı. E, Mısır'da Kıptiler darbe yapacak demişti. Hı. Sadece iç dinamiklerle açıklanmayacağının çok net bir verisidir bu. E, içeride bir toplumsal sorunlar yumağı var. Doğru. Ama bu sorunlar yumağı son bir yılda ortaya çıkmadı. Bu sorunlar yumağı zaten kadim şekilde neredeyse Mısır'da devam eden, son iki yüz yılda devam eden sorunlar yumağı bunlar.
Darbeler Türkiye'de dahil olmak üzere hiçbir yerde dış desteksiz ve dıştan icazetsiz olmaz. Devrimler olur ama halk ayaklanır, arkasında milyonlar alır ve iktidarları devirebilir. Tıpkı Arap dünyasında olduğu gibi. Ama hiçbir darbe dış desteksiz ve dışarıdan icazetsiz olmaz. Buradaki darbeye baktığımızda da bunun izlerini aslında görmemiz mümkün.
Programda Avrupa ülkelerinin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu da ele alındı. Uzmanlar bu ülkelerin darbe karşısındaki sessizliğini eleştirdi.
Yani biz nasıl biliyoruz Batı'yı? Yani çoğulculuğun olduğu yer, demokrasinin ortaya çıktığı yer ve bu anlamda da bu anlamda da gerçekten öykündüğümüz, Türkiye'nin de bir üyesi olmaya çalıştığı bir dünya aslında A B ve genel olarak Batı.
Medeniyetin olduğu yer. Evet. A B.
Ama bugün baktığımızda aslında çok dolaylı bir şekilde Batı ne yazık ki tarihin gerisine düşmüş durumda. Çünkü bu bahsettiği değerlerin hiçbirisiyle uyuşan e, tutum değildir bugün bugünkü tutum.
İlk defa Arap dünyasında demokratik bir seçim oldu ve e, bu neticeyi sindiremedi Batı diyoruz ama aslında öyle değil. iki bin altıda Filistin'de parlamento seçimleri oldu. Şimdi bakın çok enteresandır ve Batı'nın bugünkü tavrı, Avrupa Birliği ve A B D'nin Mursi'nin devrilmesi karşısındaki tavrının aslında sürpriz olmaması gerektiğini bize gösteren bir örnektir bu yedi yıl evvelki örnek.
iki bin altı.
Ne oldu orada? Ee, bütün şartları Batı hazırladı. Herkes Fethi'nin kazanacağını bekliyordu, Hamas kazandı. Hamas kazanınca bütün o hazırlıkları yapmış olan, o şartları hazırlayan ilk açıklamalarında hiçbiri bu seçimin adil ve meşru olmadığını söyleyemedi. Yani benim arzu ettiğim netice çıkarsa ben bu neticeyi tanırım, o zaman demokrasiye saygı duyarım. O netice çıkmazsa ne oldu? Filistin'de bir savaş yaşandı.
Dün darbe oldu. Akşam işte ajanslara düştü. Mısır Başbakanı bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hangi yargılamayla? Şimdi burada hiçbir tepki vermeyen Avrupa Birliği'nin veya Amerika'nın İllegal bundan sonraki olacak cadı avlarında ses çıkaracağını da ben çok düşünmüyorum.
Peki ülke bundan sonra neyle karşı karşıya kalacak? Uzmanlar hem iyi hem de kötü senaryoları değerlendirdi.
Eninde sonunda ama iktisadi şartların da e, olgunlaşması şartıyla, yani belli bir süreç içerisinde bugünkünden çok daha iyiye gidebilir. Yavaş yavaş o demokratik şartlar yerleştikçe bu yeni dönemde de Müslüman kardeşler de bir muhasebe yapacak.
Siz Mısır'ı yeniden inşa etmeyi düşünüyorsanız ve bu inşa etmede Müslüman kardeşleri saf dışı etme, en azından budamaya çalışacaksanız buradan bir uzlaşma çıkmayacak. Buradan kaos çıkar.
Bölünme çıkar.
Buradan ya maalesef e, kötü senaryo çıkar ve çok kan dökülür.
Evet.
Yeni anayasa